Arkadaşlar ben Gökhan. Bugün sizlerle e, NEBULOUS çekeceğim. E, bundan sonra hemen Slither diye çekeceğim. Hemen Nebulous'a girelim. Yanımızda Serhat var. E, eğer açıksa o da. Hemen şöyle Serhat'a bakalım. Bağlantı. Tamam. Tamam. Şöyle tamam tıklayalım. Ben ortaya tıkladım. Şimdi Serhat'ım gelecek. Serhat'ı bekliyoruz. Geldim Serhat.
Evet.
Tamam. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle şöyle devam edelim. Asas yazmış Serhat o bu arada. Korkusuz korkak. İsmini de nasıl yazmışsa. Korkus korkak. <laughs> Allah Allah. Komik bir Serhat'cığım.
Evet. Korkusuz korkak.
Şöyle. Şöyle. Hadi be. Bunu alabilirdik aslında. Abi neden patlıyor ya? <laughs> Gold.
Ee, fazla uğraşmamalı istersen sen büyü.
Aynen öyle.
Çünkü
Basmışlar bildiğin ya. Arkada burada gelmiş.
ben boss
Gas var. Boss var.
ben boss'un bir arkasındayım şu an ama
Şu anlık durumlar iyi.
halbuki beş puan.
Gel gel. Yapma. Skin neden koymadın?
Ee, sevmiyorum ben skin ya.
Ha tamam. Gel gel. Çık çık.
Ver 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 ver.
Çık oradan çık.
Versene. Oh tamam. <laughs>
Bekle geliyorum.
Adam gitmeseydi. Gel gel. Küçük.
Ya benim de tablette biraz kasmalar oluyor.
Ben gidiyorum Gökhan.
Zehir miydin?
Ay sıkıldım oğlum. Nuplarla uğraşmaktan. <laughs>
Tamam şöyle.
Ben galiba Twitch Pro Twitch Split diyeceğim. Pro Twitch Split.
Tamam ben Muhammed'i de yedim. Geliyor musun? Üstteyim şu an, geleyim mi? Neredesin tam olarak?
Split.
Ee, küçük prens sıradasın. Ben beş yüz puanım. Neredesin?
Ben şu an ortalarda bir yerdeyim.
Allah diye biri var.
Aha öldüm.
Yapma be.
Evet çok hem de çok kötü öldüm.
Ben bayağı bir büyüdüm.
Gel gel gel.
Neredesin?
Yanındayım şu an.
Ya şu Gold'un da var ya.
Gel.
Kimse yeme bak.
Kimseyi yeme diyorum, beni yiyor. Böyle terbiyesizlik görmedim.
Yani herkesi ye. Besleme.
Bekle geliyorum.
Oo bayağı bir büyüdüm. Allah. Yok yok. Gökhan botlara bulaştım.
Allah bende çok fena kasıyor. Neredesin tam olarak? Ben şu an üstteyim.
Aha seni gördüm gördüm gördüm.
Geliyor muyum sana doğru? Ha.
İt oğlu diye biri var. <laughs> Küfür etmiş bana özelde.
Gel gel. Ne yapıyorsun sen ya?
Orada. Gökhan.
Sen ne yapıyorsun?
Gökhan gördüm seni gördüm vallahi. Ama sıçtım. Oo, Gökhan.
Öldürdün, öldürmedim deme.
Ö öldürdüm.
Ha, bekle geliyorum.
Aa, sen bana deme dedin, öldüm o zaman.
Hayır ölme lütfen. Neredesin tam olarak?
Hii, sıçtım. Ulan.
Beni gö görüyor musun? Diyeceğim. Ya nasıl öldün ya? Orada beni nasıl yedi adam?
Ölmedim ama birinciliğin peşindeyim.
İşte neredesin bana söyle, yardımcı olayım.
Sol üstteyim. Aga. Sen gelene kadar adamlar birbirlerini <laughs> felç etti. Daha yeni çocuk büyüyor.
Aman streak shot attık. Gel bakayım. Adam da noobmuş ya. Gel şöyle.
Oğlum botlarla uğraşma, noob olsun.
Birader hızlı gel.
Neredesin?
Ben şu an goldların yanındayım.
Bot. Nerede? Tam olarak nerede? Nerede?
Noob'un birisine gideceğiz ama.
Nerede? Nerede?
Ya neredesi yok işte. Ha, öldüm işte.
Zıkkımı kök.
Sen neredesin?
He, goldları gördüm, goldları. Onlar üçlü team ha.
Bekle orada geliyorum.
Ben kaç puanım?
Olduğun, olduğun yerde bekle.
on yedi puanım. Goldlar birinci oldu.
Hmm, yedi bin.
Zaten birincilerdi.
yedi bin puanla. Senin tek hatanla orada space atmayacaktın.
Hayır hayır yedim, ne oldu biliyor musun? Gittim adamı şişirdim. Heh tamam.
Gel.
Yan yandan ayrılmayalım. Sen öyle manyak manyak benim de. <laughs> Sen usta falan da değilsin. Oh burada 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 kaç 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 kaç. <laughs> Kaç.
Tamam.
Nasıl headshot yaptım onu?
Nereye gittin?
He? Geldim sana aslında.
Gel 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 gel. Aa, Ghost'a gittik be. Bence biz burada çıkalım çünkü Ghost biliyor musunuz bilmiyorum ama Ghost e, e, Gold klanında yardımcı lider ve fıstık gibi oynuyor. Bunu da bilmeyen arkadaşlarımız varsa söyleyelim.
Çıkmayak ya. Alırız hadi.
Ya birazcık zor işte.
Alırız alırız hadi. Video kaç dakika oldu?
Bir var daha ya.
Tamam ben ciddi oynuyorum hadi.
Bir yedi üç dört dakika.
Hadi oğlum ciddi oyna, vurma. Alırız.
Beyler e, videonun altına da kaç dakika e, çekeceğimi söyle. E, en baştaki çekeceğim videolar adlı e, e, çekeceğim videolar e, adlı videoma e, Batuhan arkadaşımız diye birisi e, adını yazmış.
Küfür edeyim mi adama? <laughs>
Şimdi onu ekleyeceğim. Eğer kendisinin kendisine ulaşabilirsem e, şeylerini de işte ekledikten sonra onunla beraber videoda çekmeye çalışabilirim diyeceğim size.
Ben de oyun kasıyorum. Buradan çıkak bence.
E, diyeceğim.
Çık çık.
Se, e, Serhat yardım et bana lütfen.
Oo. Neredesin?
Gel gel gel. Alta doğru gidiyorum. Gold geldi. Goldlar geldi ve gitti. Goldlar geldi. Hayır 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 hayır. Nup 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 nup.
Geldim geldim geldim.
Yardım et. Bir daha bir daha bir daha.
Aga neredesin? Atların dibine gittim yoksun.
Tamam patlıyor patlıyor. Gold patlıyor. Evet lütfen. Tamam. Hayır hayır hayır. Patlayacağım şimdi.
Aga neredesin?
Hayır. Aldım. Üste çık üste. Üste çık. Lütfen üste çık. Tamam ben T M buldum.
Tamam sonra.
T M buldum.
Tamam sonra.
T M buldum. Aha gördüm seni. Üste üste üste. Tam üstte tam üstte. Hızlı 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 alttan geliyorlar. Kendimi patlattım ya. Hızlı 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 hızlı.
Birleşiyorum birleşiyorum. Bu senin mi timin?
Evet. Ya yardım ettiler. Arka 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 arka.
Siktir diyorlar.
Hızlıca. Tamam. Şu an al hepsini.
Siz kimsiniz la?
Tamam şimdi temiz.
Lele.
E, dediğim gibi arkadaşlar o Batuhan arkadaşım e, lütfen videomu izliyorsan e, seninle video çekebiliriz.
Space space. Aslan space. Oha.
Ee, seninle video çekebiliriz. Hemen seni Serhat yukarı çık yukarı.
Gel. Gel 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 geldim seni.
Tamam gördüm seni gördüm seni üste çık. Tam dolaş dolaş dolaş. Ha, oradan dolaş. O martı feki seni.
Çabuk çabuk çabuk.
Alttan patlattılar birader. Alttan in alttan in alttan in. Acayip hızlı hızlı noob, noob var.
Biraz şu
Arkamda lütfen lütfen hızlı. Heh, helal. Al orayı al al.
aşağı.
Aa.
Oo sen görüyorum.
Bölünme bölünme lütfen. Hemen geliyorum.
Patlatacaklar ben biliyorum bundan yüzde yüz eminim.
Beni görebiliyor musun? Ya nasıl? Evet, e, videonun da yavaş yavaş sonuna gelelim.
Ha bunlar beni mahvetti ha.
Versene bana.
Bir dakika ben bunu ben bunu sen anladım.
Sen bana ver, sen bana ver.
Bir dakika biraz ver. Biraz ver bunun üstüne atlayacağım. <laughs>
Ver. Evet gençler, e, videoyu burada bitireyim. E, Batuhan arkadaşım lütfen beni e, dinliyorsan şimdi seni ekleyeceğim.
Al hep senin olsun. Al.
E, tamam, godlar geldi, aldılar.
Oo patlıyor. Gelsene. Oğlum bu benim etim.
Tamam gençler, videoyu bitiriyorum burada. Kendinize iyi bakın. Birazdan da Slither çekeceğim. İyi günler. Kendinize iyi bakmayın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum.